Vallahi bir vesile oldu ya billahi.
Ama senin resmini her yerde her zaman görüyoruz.
Bir dizi etkinliğe katılmak üzere Mersin'e gelen Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Başkanı Fevzi Apaydın, Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nu makamında ziyaret etti.
Vallahi bir vesile oldu ya billahi.
Ama senin resmini her yerde her zaman görüyoruz.
Allah razı olsun.
Odayı ziyaretinde bir...
Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Talat Dinçer ve Mersin Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Veysel Sarı'nın da katıldığı ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Başkanı Fevzi Apaydın ile bir önceki görevi olan Samsun Valiliği sırasında önemli çalışmalara imza attıklarını ifade etti.
Değerli başkanımız da Samsun'daki dört buçuk yıla yakın görev süremiz içerisinde çok güzel ve özel bir kardeşlik hukuku içerisinde özellikle esnafımızın sorunlarına ve özellikle şoför esnafımızın sorunlarının çözüm noktasına çok güzel bir işbirliği gerçekleştirdik.
Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Başkanı Fevzi Apaydın ise Vali Güzeloğlu'nun şoförler de dahil olmak üzere bütün esnafın sorunlarına eğilen bir çalışma düzenine sahip olduğunu belirtirken Mersin'de trafik güvenliği konusunda yapılan toplantıya davet edilmesinden dolayı da ilgililere teşekkür etti.
Burada da güzel bir şey başlattılar trafikle ilgili. Beni davet ettikleri zaman e, adeta uçtum. Çünkü e, Sayın Valim ve burada birlik başkanım, şoförler odası başkanım var, çok değerli kardeşlerim. Adeta biz burayı Samsun'la kardeş şehir yaptık mesleki dayanışma açısından.
Yapılan konuşmaların ardından Apaydın'ı Haziran ayında Mersin'de yapılacak olan iki bin on üç Akdeniz Oyunları'na davet eden Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Apaydın'a Mersin Valiliği'nin logosunu taşıyan bir de plaket hediye etti.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ve kendisini iki bin on üçte yirmi Haziran'da başlayacak Akdeniz oyunlarına şimdiden davet etmek istiyorum.
Sağ olun. Efendim memnuniyetle.
<laughs>